Merhaba arkadaşlar. Her gün yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün de sizlere Nokia beş ön cam değişimi yapacağız. Telefonumuzun iç ekranı sağlam. Kullanımda herhangi bir problem, bir engel yok. Sadece üstte çatlak olan camı değiştireceğiz. Kendi ekranınız orijinal kalacak şekilde biz bu camı uygulayacağız ekranımıza. Hem daha uygun fiyatta hem orijinal ekranınız kalacak. Evet, telefonumuzun ön yüzüne ısı uygulayarak ön ekranı kasasından ayıracağız şu anda. Bu arada arkadaşlar, soru ve önerileriniz varsa da ekranımızda gördüğünüz gibi WhatsApp destek hattımız var. Web sitemizde canlı destek hattımız var. Veya ürünün altına sorularınızı bize iletebilirsiniz. Lütfen YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar, ürününüzü kargo yoluyla Türkiye'nin genelinde gönderebilirsiniz veya İstanbul içinde oturanlar metro, metrobüs, Marmaray'la bize çok kolay bir şekilde ulaşım sağlayabilirler. TUFAN İLETİŞİM olarak sizlere iyi seyirler diliyorum. Sessiz bir şekilde videomuza geçiyoruz.
Hazırlanan vaksinlər çox vaxt alır gələcəkdə genetik vaksinləri bəlkə də üç dörd ildə normal zamanda əldə edə biləcəyik. Amma digər tərəfdən əlbəttə ki, bunlar sürətlənmiş proseslərdir. Həm çox böyük e, vəsait və çox
Sen dediğin Bu ne iade ediyor?
Sen
Bu şimdi ne iade edeceğiz şeyler mesela?
Ya
İade ne?
yok.
Ne? Ben Murat'ı iade edeyim mi?
Ne?
Ha, bu tamam ki. Şimdi para gitti. Burası iade edeyim mi?